Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah diyelim, iyi olmaya çalışıyoruz. Salgın hastalık var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Grip salgını. Hepimiz yorgan döşek yattık. Ben hala henüz kendime gelmiş değilim ama yattıkça insan daha çok hasta oluyor. Onun için bugün dedim artık ben kalkmak istiyorum. Bugün ne yapacağım sizlerle? Yemek yapmadım. Dedim evde birazcık etim vardı, birazcık ciğerim vardı. Ciğer vardı arkadaşlar. Kuzu ciğeri, kuzu eti. Onlarla sizle arkadaşlar çöp şiş yapacağım inşallah. Onların aşamasını sizlere göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım arkadaşlar. Evet, burada 200 grama kadar kuşbaşı etim var. Ciğer var arkadaşlar. Ciğerde oğluşumu sevdiği için oğluşuma da yapacağım. Oğluşumla birlikte inşallah şifa niyetine diyerek yiyeceğiz inşallah komşu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Evet. Tabii ki önceden sosunu, baharatlarını karıştırdım. Zamandan kazanmak için arkadaşlar. Çöp şişlerimi de tabii ki sterilizledim. Tuzlu suda beklettim. Evet. Böyle dizelim şişlerimizi. Kursa gidiyordum arkadaşlar. Kursa da neredeyse nereden bakarsan bir haftadır kursa da gitmiyorum. Oğlum, Flash. Havalar çok sinsi. Aldanmayın sakın.
Ben niye bükülüyorsa. Domatesler da büyük mü yapmışım, ne yapmışım? Neyse olsun. Bir şekilde yenecek. Güzel olsun tadı. İnşallah güzel olur. Ciğerlerimizi de dizmeye başladık. Kuzu ciğeri arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazı yorumlar aldım ben. Yani nasıl desem, benim ilk kanal açtığımda arkadaşlar, ben böyle müzik dinlemeyi çok severim arkadaşlar. Şarkı söylemeyi de çok severim. Mutfakta hangimiz tabii ki besmelemizi çekiyoruz arkadaşlar. Yemeğimizi yaparken evimizin bereketi, yemeklerimizin bereketi için. Ev işi yaparken ben şarkı söylerim, türkü söylerim, müzik dinlerim. Bu bazı arkadaşlar neymiş efendim, bereket olmazmış. İşte şarkı türkü söyleyerekten yemek yapıyormuşuz da bilmem neymiş de. Yahu her işi gücü bıraktınız da ona mı taktınız? Herkes işine baksın. Sen ne bileceksin benim iş dünyamı ne bileceksin? Belki ben stresten, belki ben hastayım. Belki çok bir şeye mutlu oldum söylüyorum. Arkadaşlar lütfen yani bu gibi gereksiz şeylerde, yorumlarda bulunmayalım. Hiç güzel bir şey değil gerçekten. Burada hepimiz arkadaşız, arkadaş olalım. Herkes birbirinin iyiliğini isterse, iyiliğimizi istersek daha güzel olur, daha mutlu oluruz. Daha da başarılı oluruz arkadaşlar. Psikolojimizi birbirimizin bozmayalım lütfen. Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle oynamakla, zıplamakla iman eksilmez. Allah'ıma şükürler olsun. Ben namazımı da kılan bir insanım. Kur'an'ımı da okudum. Hatimlerimi de yaptım. 4. hatimde de yaptım. Allah'ıma şükürler olsun. Ha diyeceksiniz ne? 40 yaşından sonra Kur'an-ı Kerim'i öğrendim. Allah'ıma şükürler olsun, bana nasip etti. Herkese nasip etsin, okumayan kalmasın inşallah derim. Ama böyle ön yargılı olup da herkesin, yani derler ya arkadaşlar, hani imanla paranın kimde olduğu belli olmaz derler. Aynen öyle.
Ben iki şarkı söylemişim diye. Ben dinsiz biri değilim, Allah'ıma şükürler. Onu saygısız biri değilim. Bir saygısızlık yapmadım hiç kimseye karşı. Takipçilerim ya ister takip edersiniz etmezseniz yorumlara açığız. Kötü olmamak şartıyla küfür olmadıktan hatalarımızı söyleyebilirsiniz de. Yani şarkı söylüyormuşum. Evde o yemekte bereket olmazmış. Sen benim evimin bereketini sen mi düşünüyorsun beni? Gelirsen bir tabak yemek verme bana. Gel el açıp da yalvarırsam size vermeyin. Yeri geldiğinde iyi yediğim de olur. Yeri geldiğinde sade de yerim. Yeri geldiğinde etli yerim. Kuru ekmek yavan da yerim. Simitle de ben karnımı doyururum. Herkese ne? Benim bereketimden size ne? Benim etlimden, sütlümden size ne? Bu da böyle küçük bir şişçik oldu arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Tepsim hazır şu anda. Fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Evet. Suyu da döktük bu ara tabii ki. Evet arkadaşlar. Tavuklarımız bir şey dursun. Ben de bu arada ekmeğimizi hazırlayayım. Soğan salatamızı hazırladım arkadaşlar. Bakar mısınız? Sadece maydanoz, kuru soğan, kırmızı soğanla sumak ekşisi arkadaşlar. Halim yok hiç arkadaşlar. Evet. Ama ne yapacaksın? Ayakta kalmak zorundayız. Evet. Evet, ekmeğimizin içini de hazırladık. Arasına koyacağız. Yiyeceğiz inşallah arkadaşlar.
En çok bandrollü olarak en çok Türkiye'de satan albüm.
Burada bir de arkadaşlar yarım pidemiz var. Onu da böyle keseyim.
Öyle biliyorum. 3 milyon mu? Öyle biliyorum. Çok çok sevdiğiniz bir şarkı.
Keseceğim tabii ki.
Ben bu şarkıyı çok yakında kaybettiğimiz bir hemşerime, yine bir abiye ithafen, tabii ki tüm dostlarımıza.
Evet, böyle koyalım. Birazdan kebabımız hazır olduğunda.
Çok kıymetli bir keman sanatçısını kaybettik Esra, biliyorsun yakın zamanda. Karaduman ailesi ki.
Evet arkadaşlar, şöyle ekmeklerimizi bastıralım. Yağını alalım. Yağlı değil ama çok fazla. Yine de sinsin.
Efendim şimdi kısacık bir aramız var. Aradan sonra İhsan'cığımla burada sizi bekliyoruz.
Gelenize de.
Şu derede bal derler, bizde varsa derler.
Fırındaki besliyoruz.
İkimizi görünce bu buna yanmış derler. Ay yarim aman ah sevdiğim. Altın yüzük yaptırdım Samsun ustalarına. Doktor ilacı yazmıyor sevda hastalarına.
Fırınımıza tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Bu iş nasıl olacak? Bu iş nasıl olacak? Ben hakime danıştım, ben hakime danıştım.
Zamane bu akşam canlı yayınla TRT Müzik'te.
Evet arkadaşlar. Kebabımız hazır. Bu ciğeri kebabımız temiz hazır. Ayranımızı koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bir videom daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.